Dım dı dım dım dı dım dım dı dım. Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Efendim, afiyette misiniz? Umuyorum keyifleriniz yerindedir arka... Ee, ya... <laughs> Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. O kadar çok We Happy Few isteğiniz, soranınız, edeniniz var ki. E, abi işte her hafta yeni yamalar geliyor. Panda bir göz at, Panda lovely day for it. Lovely day for it. Haliyle bir göz atayım dedim. Tamam, tüm güncellemeler var zaten. Ama yeni oyun açmam. Bu kadar ilerlemişken yeni oyun açmam. En azından hep beraber bir bakalım. Hatta yüklemesini yapayım o sırada, continue diyeyim. Bir bakalım ne yapmışlar, ne gelişmiş, ne değişmiş ya da oyun ilerlenir hale gelmiş mi? Eğer ilerleyemiyorsak o zaman tamamen e, oyunun tam sürümü çıkana kadar bitireceğim. Şey yani seriyi bitireceğim. Tam sürüm çıktığında siz isterseniz tekrar başlarız. Hatta başları hızlı geçerim. Montajlarımı tık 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 bildiğiniz yaptığınız görevleri geçerim. Yapmadıklarınız daha uzun e, size sunarım. Editlerim yani, ne yapayım? Kaderimizde varsa editlemek kaç yazar? Lovely day for it haliyle. Bakalım hakkımız hayırlısı o zaman. Yalnız babacım bu nasıl bir yükleme süresi ya? Sen ne yapıyorsun ya? Hah neyse toparla tamam. Hop.
Oh, no rest for the wicked.
Huh. Ne oluyor be aç susuz nerede? Ne oldu bana? Grafikler pot, potato. Hocam grafikler. Tabela gitti. Tabelanın grafikler patates. Şimdi uykum var, açım. Ee, safe house'um nerede benim burada? Ha. Gideceğiz, bir yatacağız, kalkacağız. Anlaşıldı. Sağ ileri, sağ ileri sürekli. Sağ ileri. Tabii polisler, polisler, polisler. Ee, müdür, hocam. Hayırlı nöbetler. Kovalıyor muyuz? Yok, güzel. Hayda, sağ ileri, sağ ileri. Ha. Hayır. Bu kötü oldu. Ben sağ ileri diye diye nasıl böyle gittim? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Buradan dümdüz geçsem. Neyse, Allah'tan geceleri bir şey olmuyor. Yalnız bir dakika. Bir şey vardı. Görevlere bakacağım da güvenli bir yerde bakmam lazım. O ne ya?
Aa, canlarını mı gösteriyor tepesinde? Öyle bir şeyse çirkin olmuş. Saçma strateji oyunu mu lan bu? Tamam, şuraya geçelim. Çöm. Şimdi susadık. Fenayız. Fenalardayız. Hemen bir su içelim. Susuzluğu bir hallet. Çürük patates. Çürük patates. Çürük havuç. Bir çürük patates çakalım bari, ne yapalım. Tamam. Bir de kahve içelim, hem susuzluğa. Yo hem de yo hem de joy, joy veriyor. Neyse, onu sonra düşünürüz. Milletin evine dalacağım. Kendi evime git- gitmekle uğraşamam. Bu tuzağa rahat geçerim. Ya da geçemem. Okey. Ya da geçemem. Ya da geçemem. Niye geçemedim lan? Altta bir tuzaktan vardı. Belki de hamladım. Kim bilir. Bu arada unuttum. Kameranın yerini değiştirdim de. Durdum. Belki de hamladım. Kim bilir. Biraz şey yapıyorum arkadaşlar. Kameranın yerini değiştiriyorum bu aralar. Sebebi de kamera üstten aldığında sürekli böyle yorgun gözlerle gözüküyorum size. Daha doğrusu üstten gördüğü, gördüğü için öyle gözüküyor. En azından biraz şey olsun ya. De- biraz değişiklik iyidir. Darlandım yani o yorumlardan. Alarm geçtiyse. Şimdi bir şeye bakmak istiyorum. Eğer mesela görevlerde story, bak hikaye görevleri bitmiş. Senaryo görevlerini artık göstermiyor. Çünkü yaptık. En son şeyi keşfettik, bitti. Nasıl susadım ya, bırak şimdi. Paradise House Boy. Hatta şöyle yapalım bir dakika. Paradise Workshop. Bir dakika. Paradise Workshop. O görevdi değil mi hepinizin istediği? Ha, adamda da anahtar vardı, dövdüğüm adamda. Onu bana yorumlarda çok şey yaptınız. Peki Paradise House...
Bloody hell. I'm clapped out.
Ne oluyor be?
I've got to find a bed.
Yok, yatak yok kardeşim. Saat iki yirmi beş. O herifleri tekrar döverim. Tekrar anahtarını alırım o zaman. Nerede? Çünkü yakınım ben oraya. Ha, şurası. Zaten mavi şey olarak gösteriyor. Custom. Eğer ölmedilerse, hala e, karşıma çıkıyorlarsa ya da ölmüşlerdir, cesetleri duruyorlarsa envanterde varmış. Siz bana bunu Twitter'da, YouTube'da falan anlattınız. Yorumlarda. Bakalım bir. Ne kaybederiz? Geldi mi doğru yere? Evet. Bu polisleri geçti mi bu iş tamam.
Right.
Nope.
No more Mister Nice Guy.
Halledeceğim, halledeceğim. Çok fazlalar ya. Sesleri duyuyor musunuz? We got a downer falan filan diyor. Şimdi her zamanki taktiğimi kullanacağım. Bakayım. Güzel. Görüşürüz. Hadi lan. Ya polis abi gider misin? Gider misin? Kızı alıyor. Vallahi arkadan kökleyeceğim ha. Ama yorgunum ya. Heh, tepesinde şey olan bina. Lan zaten burası şeymiş. Ben bunu arıyordum bir de. Mouse'la göstereyim. Aa yo, burası. Faraday'ın laboratuvarı burası. Bizim Ozan'la o gittiğimiz yer şuraydı. Hayır. Nereydi orası? O görev mi düştü? Görev düştü, bura mı açıldı? E anahtarını almadım ben. Laboratuvarını buldum. İşte Faraday'ın laboratuvarı. Sizin de dediğiniz tepesinde bobinler olan, yani elektrik akımı olan yer. E, giriş aynı yer ama buraydı. İçeri giremiyorduk. Tamam. Şimdi şu polis gitsin de şu adam cesetleri duruyor mu bakayım. Şşş. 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 La cesetleriniz duruyor mu? Bina buymuş. Buradan bakınca gözükmüyor bobin şeyden bakınca. Aha cesetler duruyor. E aramışım boş diyor.
I really need this.
Ne vanaymış ya. Ne vanaymış ya. Allah Allah. Anahtar nerede? Tekrar gün olmasını mı bekleyeceğim acaba? Burada cesedin üzerinde vardı ama şimdi geldiğimde boş. İçeride adam da var. Buraya nereden girebilirim ben ya? Nasıl girebiliriz ki buraya? Gündüz olduğunda tekrar öldürecek ya da dövecek bir adam çıkar mı ki? Ha? Olur mu? Fa Eğer bunu başarırsak bir şeyler açılır, bir şeyler çıkabilir yani. Az evvel nasıl çıktın ya? Şuradan. Kardeşim az evvel çıktık buraya.
Sonra bug var, düştük değil mi? Yo. Hop. Aha, metal shutters. O ne lan? Histoplazma mantarı. Ve bak galiba buglandım ben. Çöm. Evet. Şu anda kendimi bugladım. Ne oluyor lan? Burada acayip bir şeyler var. Buraya girmemiz lazım ama... Tamam, şöyle bir şey yapalım. Evet, çok iyiydi. Harikaydık. Bu ne ya? Crosshair çıktı lan. Of, maalesef arkadaşlar bu artık bilgilendirme videosu diyeceğim. Ee, ne yaptıysam ne ettiysem orada buglandı. Hiçbir yerden çıkamadım, edemedim. Ölmeyi denedim. Aç, açlık, susuzluk, hiçbiri ölmedi. Hani öyle bir noktaya geldim ki ölemedim bile. O derece ve oyun hep oradan başlıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Oyunun tam sürümü çıktığında o zaman bakacağız. Üzgünüm, elimden geleni yaptım ama bu kadar. Bu kadar. Yani tam sürüm çıkana kadar We Happy Few severler, kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşeceğiz. Hayırlısı. Lovely day for it. Esen kalın.